Ben Eczacı Gül Saydam. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz beşinci kapımız söz kapısı. Hangimiz e, hakikatimizden bahsetmek istemeyiz? Ya da sevgimizi, coşkumuzu daha güzel ifade etmek, hayır diyebilmek ya da çok istediğimiz bir şeyi talep etmek. Aslında sözün büyüsünden faydalanmak. Gate beşin özel formülüyle içinde okaliptüs ve nane yağların ağırlıklı olduğu kendimize ait formülümüzle boğaz çakramıza, söz kapımıza uygulayabiliriz. Boğazımıza, burun kenarlarına, kulak arkasına sürerek sözümüzde, ifademizde faydalanılabilir. Ayrıca mavi renk, çivit mavisi, sodalit taşı ya da e, mavi renkli ortamlarda bulunmak, suya bakmak, şarkı söylemek, nefes egzersizleri yapmak çok faydalı olabilir. Söz büyüdür aslında. Biz hangi kelimeleri kullanırsak, sözlerimize dikkat edersek onu hayatımıza çekeriz. Bunu güzel ifade edebilmek, taleplerde bulunmak, hakikatimizden bahsetmek ve bunu tezahür etmek için aromatik yağlardan faydalanılabilir. Rose Miracle'ın Gate beş özel formülüyle bundan destek alabilirsiniz. Ve boğazınıza nanenin ve okaliptüsün özel formülüyle sürebilir. Kulak arkanıza, bileklerinize sürerek yağımızdan söz kapısı için destek sağlarsınız. Aynı şekilde bileğinizde bu kokuyu taşımak isterseniz sodalit taşı ve lav taşından oluşmuş bilekliğimizi kullanabilirsiniz. Gene yağlarımızı avuç içlerimize diğer videolarımızda anlattığımız gibi sürerek enerjimizle birleştirip bilekliğimizi aktive ederek tekrar bilekliğimize sürerek bileğimize taktığımızda hem sodalit taşının mavi boğazımıza iyi gelen e, ifadeye iyi gelen enerjisinden yararlanılır. Hem de lav taşının söz kapısı için destekleyici yağlarından faydalanılabilir. Bundan sonraki videomuzda ise sezgi kapımız, içgörümüz, duru görümüz, onlardan bahsedeceğiz. Kanalıma takip ederseniz sevinirim. Ayrıca aşağıda vereceğim Rose Miracle linkinden de detaylı bilgiler alabilirsiniz. Güzel sözler söylediğimiz, hayatımızda güzel yaratımlar yaptığımız günlerimiz olsun.